Arkadaşlar yeni bir videoya, yeni bir maça hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bulgaristan-Türkiye maçını izleyeceğiz. Milli maçımız var. İnşallah bu geceden de galip biz çıkacağız. Güçlü bir takımımız var valla. Ben bu maçı alabileceklerini düşünüyorum ki alacağız da. Türkiye'ye canı gönülden başarılar diliyorum. Ailemizden yorumlarımızı alalım. Ardından maçımıza geçelim. Hepinize iyi seyirler.
Arkadaşlar ilk önce hepinize merhabalar. İnşallah burada TürkiyeBulgaristan maçında biz galip çıkarız. Skor tahmini yapacaksam üç sıfır, o bir sıfır da olabilir, üç sıfır da. Yeter ki biz yenelim. Skorun hiçbir faydası yok ama inşallah biz yeneriz. Diyeceklerim bu kadar.
Herkese merhabalar. Bugün Türkiye ve Bulgaristan maçı var. İnşallah biz yeneriz diyeceklerim bu kadar.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bu akşam TürkiyeBulgaristan maçı var. Türk Türkiye inşallah bu akşam galip gelir.
Herkese iyi akşamlar. Bugün A milli takımımızın deplasmanda Bulgaristan'la maçı var. İnşallah biz yeneriz. Skor tahmini söyleyeceksem de şöyle dört bir biz yeneriz.
İyi akşamlar diliyorum herkese. Bir zamanlar dünya futbolunda önemli bir yeri olan Bulgaristan ve Türkiye milli takımlarının maçına inşallah skor bizim istediğimiz gibi olur. Galip gelen biz oluruz. Ama Bulgaristan dediğim gibi yani bir zamanlar dünya futboluna önemli isimler kazandırmış. Türk Süper Ligi'ndeki takımların da çok transfer yaptığı bir ülke idi eskiden. Yugoslavya ve Bulgaristan'dan çok futbolcular aldık biz birinci ligimize. Bu akşam iki güçlü ekibin maçı var ama burada deplasmanda da olsak inşallah galip gelen biz oluruz. Herkese iyi seyirler diliyorum.
Bindirdi Kerem.
Evet, maç başladı.
Şimdi Zeki gol pozisyonu olabilir.
Biz de serbest duruş kullandık.
Uzaklaştırdı. Bulgar savunması.
Savunma uzaklaştırdı.
Kerem de ata verdi pasını.
Vallahi sağ kanattan güzel bir atak olabilir arkadaşlar.
İçeride dört oyuncumuz. Yerden iyi yere.
Aha.
Şut pozisyonu.
Of direkt be.
Üst direk.
Üst direkte patladı Kerem'in.
Gole yaklaştı Orkun.
Kerem'in sol
Yok Kerem değil.
Çok güzel bir pozisyon izledik yani.
Kökçü denedi şansını.
Vallahi çok güzeldi ya.
Yani çok güzeldi sağ taraftan.
Üst direkten dışarı gitti top. Öne geldik. İyi paslaştık.
Gol olsa daha güzel olurdu ya.
Orkun klas vurdu ama burada
He ya, nasıl direkt oldu ya.
sağ çatala mükemmel bir goldü, sağ doksan.
şans bizim yanımızda değil. Oğuz döndü Arda'ya.
Yine sağ kanattan geliyoruz arkadaşlar.
Arda içeriye koşular var. Hakan, Arda
Gene F yapıyoruz.
Uf.
nefis. Haydi Arda!
Gol be! Oy! Ya bu çocuk başarılı ya.
Harbiden aradan güzel bindirme yaptı.
Bulgar defansı. Hakan Çalhanoğlu
Karambolde hemen.
Ha bu Montella'nın da saçlarına hasta oldum ya.
Hakan'la mı paslaştı?
Ay ben de.
Hakan'la paslaştı ya.
on birinci dakikada bir sıfır öne geçiyoruz.
Ya çok güzeldiler ya.
Arkasına Despodov yaptı ortayı. Ceza sahasına dikkat edelim.
Oğlum ne biçim oluyoruz?
Aa.
Hemen
Nasıl oldu bu?
Of, ayağa kaydı.
Bizim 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 bir tane oyuncunun ayağı kaydı.
Mer, Mer, Merih Demiral'ın herhalde.
Hayır kaleci niye öyle o tarafa gitti?
O da kontrapiyada kaldı büyük ihtimalle.
Şey to, galiba rüzgardan nereye gittiğini anlamadı kaleci.
Ne oldu? Adam yere yapıştı.
bir anda savunma arkasına
Nasıl bir şey oldu bu ya?
Anlamadım ki.
sarktı
Nasıl gol Gol
Gole
Despodov iyi yaptı.
attığımız gibi yedik.
sevinelim dedik, bu nasıl?
Bulgar kaptanının
Bir dakikada böyle
Neyse üç gol de
içeriye çevirdi.
Bir
atarız biz onlara.
Ortadaki oyuncusu ayağa kaç.
dakikası daha yirmi saniye.
Birine mi çarptı?
Ha, ab- tekrar çarpmış ona.
Uğurcan Çakır Zeki'ye.
Ab
Hayır ya.
He.
Zeki'ye çarpmış.
Suratına çarpan top Uğurcan kontrpiyede kaldı bir
az daha geriledi.
Zeki, Zeki'ye çarpmış evet.
bir.
Uğurcan düşüyor.
Zeki'nin yüzünden gol yedik dayı.
Zeki'ye çarpmış top. Zeki Çelik'e.
harbi şanssızlık arkadaşlar ya.
Bu sağ niye kayıyor böyle ya?
Sağ kanada iyi
Harbiden topa
Benim ba
kontrol gelmedi orada.
alan ya.
Ya sol tarafı hiç kullanamadık yani biz.
Hı, hep sağdan atak yapıyoruz.
Abdülkerim karşıladı. Orkun döndü. Hakan'dan yeniden aldı Hakan.
Evet, bu sefer soldan geliyoruz.
Kenan Hakan'ın koşusu. Hakan çevirdi. Kerem
Aynen.
Ah be!
Ters dokunuş, ters dokunuş.
Çevirdi biraz saçma. Korner. Ters vuruş.
Ya direkt kanatlardan gittiğin zaman adam kapatıyor kanatları.
Arda döndü Abdülkerim.
Kapatıyor harbiden
Ya
Uğurcan.
ya.
ortadan atacaksın sağa sola yani.
İçeriye.
Evet, korneri Hakan'la kullanacağız.
Hakan kendisine orada bir alan yarattı. Haydi Hakan. Yaptı ortaya Hakan.
Orta geldi.
Karşıladı savunma.
Da vur Ferdi.
Ferdi. Ferdi vurdu. Savunmaya çarpan
Ah be.
Korner.
Abi işte
Bir
Girdi artık.
Burhan öyle bir
korner daha.
bir korner daha.
savunma yaparlar ki aynı Berlin duvarı.
Aynı işte.
Vallahi billahi adamlar iyi çalışmışlar.
Harbiden.
İlk yarıda karşılıklı goller.
İlk yarı bitti. İlk on beş dakika oynayan Türkiye ile sonraki otuz dakika oynayan Türkiye biraz farklı bir Türkiye'ydi. Açıkçası golü yedikten sonra e, kapandık mı ya da işte Bulgaristan artık daha mı özgüvenli oynadı bilmiyorum ama ne kadar atak denediysek sürekli kanatlardan denedik. Hiçbir ortadan oyun kurmadık açıkçası. E, adamlar da kanatları üç kişi tutuyorlar dedikleri gibi yani. O yüzden çok zorlandık atak kurma konusunda. Paslaşmalarımız güzel. Valla ikinci yarı inşallah daha iyi bir skorla maçı alırız.
İlk yarında güzel bir Türkiye'nin top oynadığını gördük. Ee, ilk on dakikaya kadar güzel oynadık. Sonrasında biraz çöktük ama yine de mücadele ettik sahada. İlk yarı bir bir berabere bitti. İkinci yarıya bakacağız.
Bulgaristan açıkçası benim beklediğim gibi bir takım değil. Yani Türkiye'nin dengi bir takım hiç değil. Ama bizde de anlamsız bir şekilde top kayıpları var. Yani ısrarla kanatlardan oynuyoruz ama adamlar da yani Berlin duvarı gibi savunma yapıyorlar.
Evet.
Yani Orkun'un biraz daha isabetli paslar atması lazım.
Evet.
Zeki çok top, top kaybetti. Kerem üretken değil. Kerem de biraz bir iki pozisyon denedi ama arada kaybolup gitti yani. Kenan bütün topları yani geçeyim gideyim yaptı ama ilk yarı bir bir bitti.
Kayıp. Aynen.
Zaten bizim bir sıfır önde geçtikten sonra çok şanssız bir gol yedik. Bizim de takımın şanssızlığı böyle. Yani hiç ne pozisyon vardı ne bir şey vardı işte orada anlamsız bir şekilde Zeki'nin düşmesi, topun da bir de ona çarpması gol oldu yani.
He.
Bu gol onlara biraz daha güven verdi. İki kişilik oynamaya gayret ediyorlar. Yani bu daha önceki maçlarda yenildikleri için bizim maça ayrı motive olmuşlar. İkinci yarı inşallah bu işi çözeceğiz.
İlk yarının sonunda bence iyi bir maç oldu. Çok zevkli değildi ama sahada bir problem var ya da kramponlarda ben de tam anlayamadım ama inşallah Ya şanssız bir bir gol yedik. O da Zeki'nin kaymasıyla ve Zeki'ye çarpıp gol olmasıyla oldu. İkinci yarıda inşallah daha iyi oynarız.
Top şimdi Kenan orada. Haydi Kenan kaleye doğru.
Oğlum kendi sahayı.
Aha gol be!
Gol! Gol! Gol!
Gol be!
Kendi kalesine attı, kendi kalesine attı ters dokunuşuyla.
Bu kez şans
Arkadaşlar ikinci yarı başladı. Golle başladık.
Hı.
Türkiye'mize başarılar dileriz.
Gol da yendi mi böyle güzel yeniyor ya. Anca maç maç oldu şimdi ha.
He ya.
Hı hı.
Arkaya attı ve sürekli onu deniyorlar. Şimdi
Evet at.
At işte.
Arda solda ortada.
Evet.
Mesela.
Kenan Aydın.
Kenan! Kenan! Kenan vurdu ve gol. Ama gelişimizden belliydi arkadaşlar gol olacağı.
Türkiye'miz hayırlı olsun.
Ben size dedim geliyoruz diye.
Kenan
Bak yine geliyoruz ha.
Yeah.
Kenan.
La mübarek neydi ya? La mübarek ya.
Harbiden ha. Kenan da iki gol attı ya.
Kenan'a bak sen ya.
Kenan'a bak, teknik direktörü bile ağlattı evinde.
Efe, skorun doğru çıktı.
Daha
Oğlum sen dört bir dedin, harbi dört bir oldu. Bu nasıl skor tutturmak? dört bir niye aklına gelsin ya?
Dört bir dedim mi, üç bir dedin sen.
Hayır, dört bir dedi.
dört bir ben, bu üç bir dedi. Neden dört bir dedim? Çünkü Bulgaristan kolaydır bence. Yani zor bir takım değildir.
Değildir. beş bir bitecek maç.
Ama var ya.
Uf. Kenan
Oğlum böyle giderse bu
Kaleci hopluyordu.
Kenan
epey gol atarız onlara.
yedi bir yemiş.
çok güzel attı.
Arda yaptı.
Orada kesti. beş oldu.
Zeki.
Ama dedim Zeki atar dedim.
Zeki atar dedin.
Evet, evet.
Aynen öyle.
Zeki atar dedin.
Ah.
beş bir. beş bir.
Arda ön direğe kesti. Zeki'ye sadece dokunmak kaldı.
Onlar birle kaldılar.
Ve ardından beş bir skoru yakaladık arkadaşlar.
Aferin sana kaleci.
Geçiş şansı.
Arkadaşlar geliyoruz.
Baskın atak şansı. Kerem soldan bıraktı gidiyor.
O gol bizim.
Arda pas istedi.
Offside yok. Güzel.
Şimdi İrfan'a.
O gol senin yapacağın.
İrfan. Şimdi İrfan vuruşu.
Yok.
Korner.
Gelemiyoruz. Tamam.
Hayır ya, göremedim.
İrfan Can Kahveci.
İrfan çok güzel düşündün ama vuramadın yavrum.
Kaydı. Kaydı, düştüler yine.
Saymıyoruz.
Ama
Gene bu da mı kaydı?
Bu da kaydı.
saha, saha çok kötü saha. Aman saha.
Can'la büyük çalım. Can kaleye düşündü.
Ay
Oh, çok güzel.
Çok güzeldi.
ne güzel.
Dibinden dışarıya gidiyor.
Korneri kullanıyoruz.
Pozisyon aldılar. Arka direğe büyük hata.
Arka direğe vuramadık be.
Hatamız devam edecek. Salih yüksek bir top gönderdi. Ceza sahası.
Gol be!
Gol.
Bayrak.
E.
Offside.
Hadi.
So e, dokun lan!
Şimdi içeriye doğru.
Gol be!
Gol!
Gol be!
Gol!
altı bir.
İrfan Can altı bir.
Baba hoş geldin.
altmış bir.
Hoş geldin amca.
altı bir. Anne vallahi nasıl bir ayağım var. Ne zaman gelsen gol atarız ya.
Harbiden.
Ama çok zor bir pozisyondu ya.
Vallahi çok zor pozisyondu. Son anda dokundu abi.
Kolay gol değil abi şeyin İrfan vuruşu, fakat bir şey daha dikkatimi çekiyor.
Oğuz Aydın'ın asisti, İrfan Can Kahveci'nin golü. Tersten plakayı yazdık.
İkinci yarıda.
Evet, maç bitti.
Milli takım tarih yazmaya devam ediyor.
Alkışlar.
Çocuklar ilk
Hayırlı uğurlu olsun tüm arkadaşlarımıza. Türkiye'ye armağan olsun bu galibiyet. İkinci yarıya açıkçası ben en azından bu denli üst düzey performans beklemiyordum ama vallahi öyle oldu. Gerçekten çok güzel kontrollü bir oyun oynadık. Bulgaristan'ı çözdük. İkinci yarıya da golle başlayınca o özgüvenle beraber zaten biz buldukça bulduk. Bu maçı anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Hayırlı uğurlu olsun. Darısı Gürcistan maçına inşallah salı günkü.
Arkadaşlar ilk önce abone olmayı ve like atmayı, yorum yapmayı da unutmayın. İyi bir maç oldu. Kazanan tabii ki de biz olduk. Zaten umuyorduk. İnşallah Gürcistan maç salı günkü Gürcistan maçında da bu performansın e, daha iyisini getirebiliriz.
Güzel bir maç oldu. Kazanan Türkiye oldu. Son golümüzü attığımızda biraz zor bir gol oldu. Tersten yani plakayı yazdık.
<laughs> altmış biri yazdık, aynen öyle.
Ee, önümüzdeki tersten altmış bir plakayı yazdık. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Maçın ilk yarının bir bir bitmesi biraz böyle yani he acaba içimize şüphe düştü ama kazanacağımızdan emindik. Yani Bulgaristan bizim dengimiz bir takım değil. İkinci yarıya golle başlamamız, bizim şanssız gol yedik. Onlar da şanssız bir gol attılar kendi kalelerine. Ondan sonra peşi geldi. Zaten bizim çok iyi ayaklarımız var. Yani iyi oynayan oyuncularımız var. Bireysel olarak çok başarılı performansları oldu. E, çok beğendim milli takımı. İnşallah Gürcistan maçına da bunun devamı gelir. Başarılar diliyorum Türk milli takımına.
Evet arkadaşlar, siz de videoyu izleyip beğendiyseniz kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Maç hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Ayrıca kanalımıza destek olmak isterseniz katıl butonundan destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki video görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.